Seçim güvenilirliği ve şeffaflık. Seçimde yarışanlar da, seçimi yapanlar da siyasi partilerdir. Oyların kullanılması, sayılması ve tutanağa geçirilmesinde görev yapan 7 kişilik sandık kurulunun 5 üyesi o ilçede en çok oy alan siyasi partiler tarafından belirlenir. Sandık sonuçları sandık kurulu tarafından tutanak altına alınır, bir örneği siyasi parti üyelerine verilir ve hemen orada vatandaşların göreceği şekilde asılır. Oyların seçsise girilmesi ve birleştirilmesi de ilçe seçim kurullarında siyasi parti temsilcileri huzurunda gerçekleştirilir. Seçsise girilen bu veriler YSK'ya ulaşır ve eş zamanlı olarak seçime katılan siyasi partilerle paylaşılır. Şeffaf, güvenilir ve denetlenebilir seçim.